Hepinize merhaba punklarım ve aramıza yeni katılanlar için Punk ailesine hoş geldiniz. Ben Nancy. Bugün birlikte kırtasiye alışverişi yapacağız. Biliyorsunuz okulların açılmasına çok az kaldı. Arkadaşlarımı çok özledim. Onları göreceğim için çok heyecanlıyım. Siz de arkadaşlarınızı özlediniz mi punklarım? En çok özlediğiniz ve en çok sevdiğiniz arkadaşınızın ismini yorumlarda benimle paylaşın. Peki siz alışverişinizi yaptınız mı punklarım? Yani her şeyiniz tam mı? Okula hazır mısınız? Ben alışverişimi bugün yapacağım ve tüm eksiklerimi almayı planlıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kırtasiyeye geldik ve bence burada bütün eşyalarımı alabilirim. Yani bütün ihtiyaçlarımı karşılayabilirim. Punklarım, şimdi hemen bir alışveriş sepeti alalım buradan. Çünkü alacağım çok şey var. Ve çok güzel şeyler var yani. Çantalardan birkaç tane gözüme kestirdim. Hemen alacağım. Alışveriş arabası alalım. Çünkü poşet bize yetmez yani. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba efendim. Şimdi gidelim bakalım. Kendimiz alışveriş yapalım. İnşallah peşimize görevler takılmaz. <laughs> Böyle yerlerde hep peşimden görevler geliyor punklarım. Sonra kendimi hırsız gibi zannediyorum. Sanki bir şey çalacakmışım gibi peşimden geliyorlar ya. Neyse. Şimdi önce çantayla başlayalım bence. Çantalar çok güzel duruyor ama ben hangisini alacağım karar veremem ki yani. Nasıl seçeyim bilmiyorum. Küçük çantalar da aslında çok güzel ama bunlar bana küçük gelir punklarım. Yani defterlerim falan sığmaz. En iyisi büyük çantalardan alalım. Hmm, ben bu kirazlı çantayı çok beğendim punklarım. Kirazlı çantayı almak istiyorum o yüzden. Sepetimize kirazlı çantayı atalım. Hmm, başka ne almamız gerekiyor? Bu kirazlı çantaya uygun beslenme çantası alsak iyi olur aslında. Bakayım. Hmm, renk olarak uyumlu olan yok ama yani bunlardan da beslenme çantalarından da şu mor olanı çok beğendim. Bence her şeyin farklı renk olabilir yani. Sonuçta ikisi de ayrı ayrı çok güzeller ve üstünde cool falan yazıyor. Bence çok tatlı. Bu beslenme çantasını aldım. Bir de ben çok yemek yiyorum punklarım. Bu beslenme çantası da büyük. Diğerleri bana küçük gelir yani yemeklerim sığmaz. Sonra okulda deliririm açlıktan. Şimdi suluk da alalım buraya gelmişken. Ama ay suluklar da çok güzel punklarım. Nereye geldik ya? Acaba beslenme suluğun beslenme çantamla uyumlu olsun mesela. Şu mor güzel bence punklarım. Bir bakın siz de. Güzel mi? Bence güzel. Beslenme çantamla da gayet uyumlu bence. Bunu da atıyorum sepete. Bu arada sesim için kusura bakmayın. Birazcık farklı geliyor olabilir. Çünkü üşüttüm galiba. Havalar birden soğudu ve ben de üstüm açık uyuyorum hep. O yüzden üşütmüş olabilirim punklarım. Punklarım, şimdi ben bu raftan biraz e, cetvel falan alacağım. Öğretmen lazım olanlar listesine atmış. O yüzden cetvel falan da yazıyordu. O yüzden hemen pembeyi kaptım buradan. Pembe olmazsa olmaz. Bu Cetvelim pembe olsun yani. Pembe seviyorum. Şimdi başka ne alalım bilmiyorum punklarım yani. Şu diğer cetvelde ihtiyacım olmayabilir. Zımba alabiliriz. Ve burada pembe çok tatlı bir zımba var. Ay bu değil. Hayır. Ama o da iyiymiş punklarım yani. Bu pembe zımbaya bayıldım çünkü balık gibi. Daha önce hiç görmemiştim. Bence çok güzel. Hemen bunu alalım. Ve farkında mısınız? Her şeyim çok uyumlu oluyor ve çok tatlı her şey burada. O yüzden çok mutluyum. Ama şu boyalara bakmam gerekiyor punklarım ya. Bakayım buna. İşte, ay ne kadar güzel. Kaç renk var burada? altı yedi tane rengi var punklarım. Çok güzel. Ha, zaten üstünde de yazıyormuş yani. Hiçbir şey görmüyorsun. Baksanıza punklarım bayağı güzel ve en sevdiğim renkler var. Pembe olması yeterli zaten. Yani pembe ve mor seviyorum ama mor göremedim. Neyse punklarım bunu kullanacağız. Neyse açılmamışını alalım punklarım. <laughs> Bunu bırakalım, bunu açtık şimdi. Ben açılmamışını alayım hemen. Heh. Bunu atalım çantamıza. Şu tepeden makas alacağım da makası ta tepeye kim koydu? Ben bunu nasıl alayım oradan? Neyse yardım isteyeyim bari. Ben üstteki makasları alamadım. Çok üste koymuşsunuz. Yardımcı olur musunuz bana lütfen? Benim boyum o kadar uzun değil. Niye oraya koydunuz yani? Kimi düşündünüz? Buraya devler falan mı geliyor yani? Bakayım hemen hanımefendi, hemen yardımcı olayım size. Tamam hadi hemen çabuk gelin. Ben de başka bir şeyler alayım yani. Tamam. Geliyorum. Şurada şurada şu pembe makasları istiyorum tepedeki. Heh. Hemen hanımefendi veriyorum şimdi size. Şu üsttekiler mi? Yeşil boyaların üzerindekiler. Evet. Allah kadına bak nasıl uçtu be. Aa, uçan. E sen böyle uçarsan tabii ki alırsın makası. Buyurun efendim. Ay ben bundan korktum ya. Sen git kasaya kasaya git. Uçuyor bu, uçuyor. Uçarak gitti kasaya da. Bak sen. Neyse punklarım makasım da pembe. Çok güzel. Bunu da atalım sepete hemen. İşte fiyatlarına bakmıyorum ha. İnşallah uygun fiyatlılardır yani. Punklarım en sevdiğim yer kalem seçme yeri yani. Kalemlere bayılıyorum. Ders çalışırken her şeyi fosforluyorum. Önemli yerleri fosforlayayım derken bir bakıyorum bütün sayfa yani rengarenk olmuş. Ders çalışırken biraz zor oluyor ama çok seviyorum kullanmayı. O yüzden biraz fazla alacağım bu kalemlerden. Özellikle pembesini çok alıyorum. Bir de sarıyı çok kullanıyorum punklarım. üç tane pembe alsam olur. iki tane de sarı alayım. Ya da sarı da çok gidiyor. Sarıdan da üç tane alayım punklarım. Yeşilden iki tane alsam yeter. Ya da ondan üç tane alayım. Böyle düzenli dursun punklarım. <laughs> Birinden iki, diğerlerinden üç olmaz. Haksızlık olmasın. O yüzden ondan da üç tane aldık. Bence iyi. Şimdi sırayla gidiyoruz alışverişe çünkü bir şey atlamak istemiyorum. Hmm, buralara bakalım. Öncelikle ben buradan defter almak istiyorum ama Bilemedim yani hangisini alsam. Şu çizgili defterle. Ay ne kadar tatlı dışı. Baksanıza punklarım. Çok güzelmiş. Ben bunu kullanmaya kıyamam ya. Sizin de böyle pembe defteriniz var mı? Ben pembe defter yine her zamanki gibi çok seviyorum. Pembe ve mor renklerinden vazgeçemiyorum punklarım. Bence çok tatlı oluyor eşyalarda. Ee, şöyle küçük bir defteri matematikte hesaplama yaparken kullanabilirim. Bu arada sizin en sevdiğiniz ders ne? Yani benim en sevdiğim ders matematik. Matematiğim gerçekten çok iyi ve eğer bir gün isterseniz size matematik anlatabilirim. Yani anlamadığınız konu olursa. Çok seviyorum matematiği ve bence iyi de yapıyorum. Bakalım şimdi en güzel şeye geldik. Sanırım kalem seçmek. Biraz fazla kaleme ihtiyacım olacak. Ve şu Hello Kitty'li kalemi çok beğendim. Ee, bu kalem güzel. Ama bunlar herhalde tablet kalemi olarak da kullanılıyor punklarım. Ama tükenmez kalem de aynı zamanda. Bir de buradaki patiliyi sevdim. Hem belki köpeğin bıdık da sever. O yüzden böyle atalım. Köpeğin bıdık görünce acaba <laughs> yani mutlu olur mu bilmiyorum. Şu üçlü renkli kalemlerden de almak istiyorum. Bayağı güzel duruyorlar. Gördüğünüz gibi. Punklarımı alamıyorum şu an. Umarım alırım. Aldım. Şöyle şuraya deneyebiliyor muyuz acaba? Şu arabayı şöyle koysam. Arabayı sürekli elimde niye taşıyorum bilmiyorum. Arabayı kenarda bırakalım. Evet. Şimdi şuraya bir yazmayı deneyelim punklara. Güzel yazıyorsa alacağım bu kalemi. Oo, rengi çok güzel punklarım. Bunu hemen alalım. Yani bayağı kaygan da yazıyor. Bu elimi ağrıtmaması çok önemli kalemlerin. Çünkü çok yazı yazıyorum. Okulda da bayağı yazdırıyorlar yani. Şiir falan yazıyoruz. Şiir yazmayı çok seviyorum aslında punklarım, biliyor musunuz? Böyle kendimi şair gibi hissediyorum. <laughs> Kalemlerden bu kadar alacağım. Başka almayacağım. Lazım oldukça sonra alırım. Arabamızı da alalım punklarım şöyle. Aa, punklarım ne almayı unuttuk? Kalem kutu. Kalem kutu mutlaka alalım ama çantam kirazlı. Çantama uyan ne var burada? Ya aslında bu gökkuşağı çantayı alsaydım, gökkuşağı kalem kutusunu alsaydım, ee, galiba şu çantayı alırdım yani. Çünkü çok uyumlular bu mor çantayla ama ben bu mor çantayı tercih etmedim. Çünkü eminim sınıftaki sevmediğim insanlar da bu mor çantadan olabilir yani. Herkes de vardır. Ben biraz farklı olmak istiyorum. Punkların farklı olmayı seviyorum. Biraz sevmediğim kızlar var sınıfta. Onları çatlatacağım yerlerinden. Benim kesin kalem kutumu falan çok beğenecekler ve kalpli kalem kutu alacağım. Bunu çok beğendim çünkü tatlı duruyor. Biraz da silgi alalım.
Sil sil. Punklarım bir şey diyeceğim. Siz de şey yapıyor muydunuz? Biz okulda böyle silgi tozlarını biriktirip biriktirip onlardan bütün sınıfça böyle yani otuz kişi falan neredeyse arkadaşlarımla da silgi tozlarını biriktiriyorduk biriktiriyorduk. Sonra onu biri eve götürüyordu, buza atıyordu, silgi yapmaya çalışıyorduk. Ve okulda silerken bütün silgilerimiz bitiyordu yani. Sonra annem eve gelince kızıyordu. Diyordu yeni silgi aldım niye bitiriyorsun hemen. Sonra bize onu yeni silgi olacak diye buzdolabına atıyorduk ama hiçbir zaman yeni silgi olmuyordu punklarım. Yani eğer siz deniyorsanız denemeyin. Çünkü olmuyor. <laughs> Bu böyle bir bilgi. Şu kurşun kalemlerden de alayım çünkü hoca her zaman e, uçlu kalem kullanmamıza izin vermiyor. Bazen kurşun kalem kullanmamızı isteyebiliyor. Çünkü uçlu kalemin ucu sürekli kırılıyor. Bunu böyle koyabiliriz. Tahta kalemi almamızı istiyorlar. Hocalar niye kendisi almıyor tahta kalemi bilmiyorum. Tüm öğrencilerden istiyor ama galiba kayboluyor biliyor musunuz? Ve tahta kalemini de böyle mavi ile yeşil alıyorum. Bir de pembe alayım tabii ki. Her şey pembe oldu. Şu pembeden de alırsam iyi olacak. Tahtaya pembe ile Nancy yazarım. <laughs> Ne dersiniz? Nancy Punk kocaman yazarım. Sonra sevmediğim kızların üstüne de böyle çarpı atarım punklarım. Ay gıcık olurum ya. Bak beni deli ediyorlar biliyor musunuz? Okulun açılması onlar için istemiyorum ama kendi arkadaşlarımı çok özlüyorum. O yüzden okullar açılsın. Ve ben çok ders çalışıyorum. O yüzden gece lambasına ihtiyacım oluyor. Gece ışık açamıyorum. Annemler biraz e, kızıyorlar yani. Bu gece lambalarının aslında iki seçenek var ama şu bence biraz daha farklı ve güzel punklarım. Şu e, tabii ki şu deyince anlamıyorsunuz. <laughs> Yani bunu diyorum bakın. Bence çok tatlı değil mi? Yani biraz farklı. Diğer şeyler gibi değil yani. Diğer lambalar gibi değil. Başka ne alalım? Öğretmenimin istediği aslında her şeyi aldık neredeyse. Başka şöyle dosya kağıdı alalım. Kalem buradan gitsin. Biz dosya kağıdı alalım. Lazım olabilir. Bir de demiştim az önce matematik çalışmayı çok seviyorum. Burada da kal- kalkülüs kitabı var. Bu da böyle matematik anlatıyor. Bilirsiniz. Buradan da yani çalışırım diye düşünüyorum. Öğretmenim buradan soru falan sorar. O yüzden bunu alıyorum ve bir şey diyeceğim. <laughs> Burada e, pembe kitap var. Sırf pembe olduğu için bu kitapları da alacağım. Bir de okurum. Okuyup size güzel mi diye bilgi veririm. Bu arada ben laboratuvarda deney yapmayı falan da seviyorum. O yüzden bu kitap sanırım faydalı olabilir benim için. Bu kitaplar yeterli. Punklarım başka ne almalıyım sizce? Her şeyi aldım aslında. Metre falan ihtiyacım yok yani. Gidip sınıftakilerin boyunu ölçecek halim yok. Boş verin. Metre istemiyorum. Ama pembiş pembiş böyle çok tatlıymış. Baksanıza böyle. Değişik. Ben kaç boyundayım acaba?
Bakayım bakayım. Hmm. Ben o bir seksen varım punklarım. <laughs> Şaka şaka, o kadar uzun değilim yani. Küçücüğüm. O zaman şöyle yapalım. Bir de hesap makinesi alalım buradan. Aa, hesap makinesine gitmeden önce bir defter gördüm. Punklarım baksanıza. Ay ne kadar güzel. Acaba bunu günlük olarak kullansam olur mu? Böyle çok çünkü eski bir defter gibi duruyor. Bunu günlük olarak da kullanabilirim. Ya da hayatımdaki önemli şeyleri yazarım. Punklarım bu ara hayatımda çok önemli şeyler oluyor. Bunları konuşacağız. Özellikle okul açılınca konuşuruz yani. Anlatırım isterseniz. Neyse neyse şimdi diyor duymasın beni. Hadi bunu koyalım. Bu güzel. Çok beğendim bunu. Başka hesap makinesi alacağım. Şu beyazı alayım. En farklısı o. Diğerleri birbirine çok benziyor. Beyaz güzeldir. Hem uyumlu olur benimle. Punklarım alışverişim böyle. Yani başka aslında eksiğim yok. Her şeyimi aldık bence. Bu kırtasiye çok güzel. Çünkü yani ne arasam bulabiliyorum bu kırtasiyede her zaman. Şimdi kasaya gidelim. Ödememizi yapalım. Ay ben bunu alırken fiyatına falan bakmadım ki. Punklarım ne yapacağız pahalı tutarsa? Yok kadar param yetmezse. De, gidip bakalım. Umarım yeter. Hadi şimdi kasaya gidelim punklarım ya, merak ediyorum. Gidelim. Punklarım şöyle yüzümü eski haline getireyim de benim fakir olduğumu anlamasınlar. <laughs> Ama ne kadar pahalı olursa da alırım yani. Hadi gidelim. Kolay gelsin. Ben alışverişimi yaptım. Ee, ödemek istiyorum. Tamam efendim. Punklarım geçir geçir bitmedi. En sonunda dayanamadı kasiyer. Bütün alışveriş arabasına geçirdi yani. Fiyat ne kadar tutacak çok merak ediyorum. Şimdi fiyatı öğrenelim. Hmm, ne kadar tuttu benim alışverişim hanımefendi? Ee, indirim yapıyorsunuz değil mi? Hmm, İndirim uygulamıyoruz hanımefendi. Ee, alışveriş tutarınız tam iki buçuk milyar iki bin beş yüz yetmiş dört T L. Ne? Ne? Ama nasıl, nasıl ödeyeceğim bu kadar parayı bilmiyorum. Hanımefendi yani alırken bakmanız gerekiyordu. Ben bilmiyorum bunu. E, etiket yer koymamışsınız herhalde. Ben okuyamadım. Bilmiyorum. Çok pahalıymış. İndirim yapın lütfen. Ne kadar yaparsınız yani? E, en fazla e, dört lira indirebilirim hanımefendi. iki bin beş yüz yetmiş T L. Aa, çok yaptınız gerçekten indirim. Sağ olun. Artık çok zenginim. Ödeyebilirim. Param da yeter. Teşekkür ederim hanımefendi. Ya bu ne saçmalıyorsun sen ya? Ben niye ödeyemem diyorum. Sen bana dört T L indirim yaptım diyorsun. dört T L'ye sakız bile zor alınıyor zaten. Hanımefendi yapacak bir şeyim yok. Hemen ödeyebilir misiniz lütfen parayı?
Tamam tamam, ne yapayım, gitti artık. Gitti punklarım, artık cebimden bütün paralarım gitti. Neyse artık yeni paralar gelir yerlerine. Bunları alıp çıkalım bir an önce. Punklarım, ben şimdi poşetlerimi aldım. Ee, ama her şey sığmadı. Çanta ve gece lambası falan sığmadı. Onları da evime getirmelerini rica ettim. Evime getirecekler yani. Burada çalışanlar. Tabii o kadar para verdik, getirsinler yani. Değil mi punklarım? Her şey çok pahalı olmuş. Ama aldığım her şeyden çok mutluyum ve her şeyi çok beğendim gerçekten punklarım. Acaba siz beğendiniz mi? Çok merak ediyorum. Ee, o yüzden lütfen yorumlarda alışverişimi beğendiniz mi belirtin. Sizi çok seviyorum punklarım ve alışverişim bitti. Artık bunları evime yerleştirmeye gidiyorum. Ama burada videomu kapatıyorum. O yüzden görüşürüz punklarım. Kendinize iyi bakın ve size başarılı bir okul dönemi diliyorum.